Kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir tarzda video yapıyorum. Resimlerden uyarlayarak anlatım yapacağım. Öncelikle kabakları yıkayıp hazırladıktan sonra bu şekilde doğrayıp oldukça en küçük kabakları ve kızartıyoruz. Ters düz yapar. Çok az yağda ters düz yapıyoruz. Sonra biberlerimizi de aynı bu şekilde uzun uzun doğrayıp e, kestikten sonra e, bunu da kızartıyoruz. Ters düz yapıyoruz e, kızarttığımızda. Bu kızarttıklarımızı ayrı bir tencereye koyuyoruz. Sırayla önce kabakları, sonra biberleri. Soğan ve sarımsaklarımızı da doğruyoruz. Onları da ayrıca yine kavuruyoruz. üç diş sarımsakla soğan belli başlı. Bu oranları siz kendiniz yaparsınız. Orta Orada kavurduktan sonra e, tavada onu da yine tenceremize alacağız. Hepsini sırayla diğer tencereye üst üste koyuyoruz bunları kızarttıklarımızı. E, dört tane orta boy e, domates soyuyoruz. Bunları da doğruyoruz ince ince bir şekilde. E, salçayı da koyuyoruz. Bu e, domates zaten salça vazifesini görecek ama bir çorba kaşığı salçayı da koyup bunu pişiriyoruz. Yine de e, E, domatesleri pişirirken iki tane iki küp şeker atıyoruz ki ekşi olmasın diye, ekşiliği kalmasın. Bu domates suyunu çekene kadar iyice pişiriyoruz. Bu domates sosunu da e, önceki tencereye koyduğumuz yere bunu da aktarıyoruz. En üste gelecek şekilde. Baharatları atıyoruz birer <clears throat> çay kaşığıyla. Bu baharatlar sizin tercihinize de bağlı. E, ilave edebilirsiniz. Hepsinden daha az, daha çok yapabilirsiniz. E, bunun hepsini koyduktan sonra bir çay bardağı su ilave ediyoruz ve bunu pişiriyoruz yaklaşık yarım saat kadar, ama siz verdiğiniz ateşi hafif ateşte olacak. Bu şekilde bitiriyoruz.
Umarım bu virüs sizin evlere uğramaz. Uğrarsa da hafiften geçirerek atlatırsınız. Bizler de hafif olarak atlatacağımı umuyorum. O şekilde kendimi telkin ediyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. E, yemek bu şekilde hazır. Siz denersiniz. Afiyet olsun. E, çok güzel. E, bu arada daha önceden söylemiştim. Eşim pozitif çıktı. Benim testim daha henüz yapılmadı ama baş ağrısı ve rahatsızlıklarım var. Psikolojik olarak da e, pek giremiyorum YouTube'a. Onun için sizlerle diyalogum kesildi gibi. Şu an durumum iyi. Hafif öksürük ve baş ağrısı var. E, test yapmak için gelecekler. Henüz gelmediler daha. Yaptıramadım. Eğer merak edenler varsa bu şekilde e, bilgilendirmek istedim.